E, sosyal medyada e, ilk önce başlayan bir böyle e, iddialar filan, işte yok e, Serenay Sarıkaya ile şarkıcı sevgilisi e, beş milyon karşılığında sahte sevgililik yapmış filan bilmem ne. Bunu Ayşe Barım hazırlamış filan, menejer Ayşe Barım. İş buradan başladı. Sonra e, Rekabet Kurulu e, bir soruşturma başlattı. Sonra savcılık başka bir soruşturma başlattı. Derken Cuma günü gözaltına alınmıştı. Gezi olaylarını bir, bir şekilde e, katkı vermek ya da planlamak e, gibi öyle bir e, nedenden dolayı filan. Dün akşam tutuklandı e, Ayşe Barım. E, tutuklama e, iddia, yani daha doğrusu savcının e, mahkemeye sevk ederken e, e, gösterdiği iddianamede ya da iddiada şöyle bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti e, hükümetini yıkmak, e, yıkmaya teşebbüs etmek suçundan tutuklandı. Yani gezi olayları, gezi olaylarında e, planlı şekilde e, kendine bağlı e, sanatçıları da organize edip işte bir şekilde gezi olaylarına e, şu anda yurt dışında e, kaçak olarak bulunan Mehmet Ali e, Mehmet Ali Alabora, e, o zaman e, Oyuncular Sendikası e, Başkanı, e, onunla işte bir şekilde planlı olarak bu gezi olaylarına e, özellikle e, işte hükümeti yıkmaya ya da işte Türkiye'yi zor durumda bırakmak için katıldığı gerekçesiyle e, tutuklandı. E, yani bir de e, zannediyorum sekiz tane sanatçı da e, ifade vermişti. Bunlardan Halit Ergenç'le Rıza Kocaoğlu hakkında da savcı yalan beyanda bulunmaktan ayrıca soruşturma açmış. Yani e, verdikleri ifadede e, esasında Ayşe Barım'la ortak hareket etmelerine rağmen ortak hareket etmedik, kendi kişisel e, kararımızda gittik falan dedikleri için e, ikisi hakkında da ayrıca bunun haricinde bir e, soruşturma başlamış. Tabii o da önümüzdeki günlerde nasıl sonuçlanır ya da nereye doğru sonuçlanır e, görürüz. Yani e, izlemek lazım. E, bir e, oyuncu menajerinin e, bu kadar etkisi olup olamayacağını e, mahkeme safhasında e, görmek lazım. Evet.